Mavi kalp nedir bilir misin? Kırmızı kalbi herkes bilir de bir de mavi kalp var. Çok daha özel. Mavi kalp dosttur, arkadaştır, candır. Hiç bitmez, sonsuz sıcak samimiyettir. Karşılıksız sevmektir. Derdini, sevincini paylaşmaktır. Ruha şifadır. Demlik demlik çay içilecek insandır. Bir acı kahvede acını paylaştığın insandır. Kırmaktan, incitmekten korkulandır. Onun haberi olmadan edilen duadır. Bütün güzelliklerin onun olması temennisidir. O candan öte dosttur. Ötelerden selam olsun mavi kalbe.